Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nedense çok terledim çünkü kargom geldi. Biliyorsunuz ki yarın benim doğum günümdü ve video atmayı unuttum. Şaka gibi. Şimdi bakalım ne almış. Ne? Hoppala. Aha, açıyoruz. Aç. Şu an yırtarak açıyoruz arkadaşlar. Bu ne la? Bu ne la? Aklıma bir şey geldi. Oha. Lan bir dakika. Bir dakika. Oha. Bir dakika. Bir dakika. Bu ne? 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 Bir dakika. Hiç bilmiyorum bunun ne olduğunu. Evet arkadaşlar. O kamera kaymış ya. Hiç farkında değilim. Aha, açıyorum. Bu arada boncuklu tabanca galiba bu. Şuna bakın. Bir dakika arkadaşlar, ben bir geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi annemden bir yardım aldım. Açalım. Oo! Oha, çok güzel. Ah. Uf. Çok güzel. Bir dakika. Abi boncuklu tabanca çünkü boncuğu var. Hakikaten. Aa, bir tane daha boncuk. Ben silah göreceğim. Silah nasıl? Of. Uf. Ucuna bak oğlum, ucuna ucuna. Bir sürü boncuk çıktı lan. Uy. Ay. Aa, çekili. Uf. Allah.
Oha, bak bak. Bak şimdi bak. Buradan bak. Dur. Çekiyorsun. Oldu mu? Bak. Çekiyorsun. Çekiyorsun. Size sıkayım. Kameraya sıkacağım. <laughs> Çok güzel. İçinden kaç adet şey çıktı lan? Oha. İçinden bir sürü şey çıktı. Kaç paket çıktı oğlum? Çok tane. Çok şey. Bu ne be? Lütfen ürün ve satıcısı değerlendirmesi yapar mısınız? Bir de böyle şey göndermişler arkadaşlar. Ne bilmiyorum. Şimdi kaç tane boncuk var? Yani böyle bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Tam tamına yirmi bir tane şundan var arkadaşlar. Bu ne? Bu ne? Bunu açayım istiyorsanız. Bu ne? Ne diyor? Lütfen ürün ve satıcı değerlendirmesi yapar, yapar mısınız? Tabii ki de yaparım. Niye yapmayayım? Aha, bu ne lan? Oo! Lan! Arkadaşlar minik bir şey, böyle bir şey göndermişler. Böyle. Çok güzel. Aa! Islak mendil göndermişler. Oha, bu ne? Oha! yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Aa, arkadaşlar ben buna bayıldım. İki tane şeker göndermişler. Oha, çok güzel. Bu ne? Burada ne yazıyor? Çok merak ediyorum. Şurada şu şurada bir şey var arkadaşlar. Kağıtta. Ne yazıyor ki? Alıp okuyacağım bir dakika. Yırt şunu. Doğrusu şuradan okuyabiliyor muyum? Ha, bir de şunun mermisini çıkartalım. Nereden çıkıyor? Uy! Şarjöre bak.
Şunu bir boncuk koyayım. Bir boncuk koyayım arkadaşlar. Hadi koyalım. Ya da koymayak. İşte arkadaşlar buraya boncuğu koyuyoruz. Kedim geldi. Kedim geldi. Kedim geldi. Buraya boncuğu koyuyoruz arkadaşlar. Böyle kapatıyoruz. Buradan da bak. Oğlum çok zor çekiliyor. Ben bile zor çekiyorum yani. Kameradan gösteremiyorum. Böyle sıkıyoruz işte. Ama doğrusu boncuk koymadım. Böyle. Abi <sighs> çok güzel. Ve bunları alan kişilerin e, bunları hem abimin hem ablamın hem de teyzemin doğum günü hediyesi arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimi açmayı unutmayın. Eğer kanala abone olup bir like atmayı atma, abone olup like atmadıysanız şu an atmalısınız. Eğer atmazsanız sıkarım. Silahımı hazırladım. Hadi çabuk like at. Çabuk. Çabuk like at. Çabuk. Çabuk like at yoksa sıkarım. Bak eğer sesini duyamayan arkadaşlar şöyle geliyor ses. Kulaklarınızı kapatmalıydınız galiba. İnşallah çok ses gelmemiştir. Bay bay. Evet. Aa pardon, kap kapanışı daha yapmadık. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür, çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bir dakika. Hoşça kalın.